Tung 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 sahur. Scimpanzini bananini. Brr brr patapim.
Ne oluyor lan? Neredeyiz biz?
Trallallero trallallà.
Oğlum zengin fakir yine saçma sapan bir şey mi yaptınız? Bu canavarlar nereden geliyor?
Boneca ambalabu.
Oğlum o şalteri indirmeyecektim. Bak neler oldu işte.
Bombardiro crocodilo.
Heh, bir bu eksikti. Bombardiro Krokodilo. Aha! Geliyorlar. Yürüyün gidiyoruz çabuk. Ulan zengin fakir yine ne yaptıysanız soktunuz başımızı belaya. Size o kadar dedim savaşmayın diye. Peşimizdeki yaratıklara bak. Ya Kerem komiser ben yapmadım. Zengin yaptı. Orada bir portal açıldı. Hadi geçelim şuradan. Yoksa arkamızdan gelenler bize saldıracak.
Hı, olamaz geldiler.
Yürüyün çabuk yürüyün. Girin şu portala.
Tung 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 sahur.
Bombardiro crocodilo.
Girsem mi acaba portala? Olamaz geldiler. Girmem lazım. Hı, neredeyiz biz? Burası neresi? Kurtulduk mu o canavarlardan şimdi? Nereye ışınlandık biz? Şuna baksana, Minecraft'ta da pek benzemiyor.
Zengin bilmiyoruz abi. Seni bekliyorduk biz de. Evet zengin, portala neden geç girdin?
Vallahi korktum, ne yalan söyleyeyim. Girip girmemekte kararsız kaldım bu yüzden. Hı? Portal, portal yok oldu.
Eyvah, burada hapsolduk. Yok be oğlum, vardır illaki bir çıkış yolu. Durun bakalım bir sakin olun.
Şöyle aşağıya doğru ilerlesek mi, ne diyorsunuz? Belki buluruz bir şeyler. Pek sanmıyorum ama.
İyi tamam tamam hadi yürüyün. Arkamdan gelin. Birlikte ilerlemeye devam edelim. Sakın arkamdan ayrılmayın. Oğlum burada her yer birbirine benziyor.
Tung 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 sahur.
Hı? Duydunuz mu sesi? Evet Kerem komiser şuradan geldi. En iyisi bu taraftan gidelim. Seslerden olabildiğince uzak duralım. Evet fakir haklısın. Bir şekilde çıkışı bulmamız lazım. Aha bulduk galiba. Burada bir yer var. Buraya girmeliyiz. Ama içeri nasıl gireceğiz? Fakir dur, dikkat et, tuzak falan olmasın. Yok yok, buraya giremeyiz şu anda. Buraya girmek için bize bir anahtar lazım. Şu kapının anahtarını bulursak belki içeri girebiliriz. Tamam galiba amacımızı anladık. Bu kapının anahtarını bulmamız gerekiyor. Hadi çocuklar devam edelim yola. Tamam Kerem komiser bekle bizi. Aha gelin gelin, burada bir yer daha var. Bir araba var burada. Kerem komiser tung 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 sesleri geliyor, duyuyor musun?
Tung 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 sahur.
Duyuyorum duyuyorum. Masanın üstünde bir kağıt var. Çıkış yok yazıyor. Kerem komiser yerdeki ok işaretlerini gördün mü? Evet gördüm. Arabayla o yöne gideceğiz galiba. Hadi atlayın. Zengin sen arkaya atla.
Tamam tamam buradayım.
Gidiyorum, sıkı tutun. İşte duyuyor musunuz?
Tung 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 sahur.
Sesler soldan geliyor. Evet Kerem komiser yakından geliyor. Bas gaza Kerem komiser geliyor.
Tung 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 sahur.
Ee, yakalayacak beni. Hadi Kerem komiser daha hızlı git.
Yolun sonuna geldik oğlum, ne de azlısı, inin çabuk. Hızlı olun hadi.
Tung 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 sahur.
Geçin çabuk buradan. Anneciğim beni bekleyin. Vallahi az kalsın yakalıyordu beni. Onu o kadar yakından gördüm ki. Çok değişik bir tipi vardı. Neyse tamam hadi, hepimiz iyiyiz. Bu tarafa gelemiyor. Yola devam edelim hadi.
Birbirimizden ayrılmayalım Kerem komiser.
Yollar çok karışık. Nereden gideceğimiz belli değil. O kadar fazla yol var ki kafama göre gidiyorum yani. Doğru yolda olduğumuza emin misin?
Bence değil.
Değilim tabii oğlum, nasıl emin olabilirim ki? Yüzlerce yol var. Neyse hadi gelin. Şu tarafta bir yere gidiyor. Bence bu taraftan gideceğiz. Bence gitgide uzaklaşıyoruz. Yollarımızı ayıralım diyeceğim ama bu sefer birbirimizi de bulamayız. Kayboluruz burada. O yüzden en iyisi birlikte hareket etmek. Aha! İşte galiba bir yere geldik. Evet bakın burası değişik. Şurada bir sandık var. Kerem komiser dikkat et, tuzak olabilir. Başka çaremiz yok. Açtım ve anahtar buldum. Evet bu anahtar az önceki kapıyı açıyor olabilir.
Hadi hadi tekrar o tarafa gidelim.
Tamam burada tek bir yol var. Buradan gideceğiz herhalde. Hadi zengin ve fakir hadi. Bu yol bizi galiba oradaki odaya çıkartacak.
Hemen buradan kurtulalım, başka bir şey istemiyorum.
Tung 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 sahur.
Hı, Tung Tung Sahur'un sesi geliyor.
Evet arkamızdan geliyor galiba.
Hadi hadi bu taraftan. Ya nereye gittiğimiz belli değil. Kaybolduk galiba. Evet bu yolların hepsi birbirine benziyor. Biz az önce bu küçük tünele girmedik mi? Yine girdik. Her neyse bakalım burası nereye çıkacak? Evet burası farklı bir yer.
Harbiden farklı bir yermiş. Burada mutfak var.
Çabuk çabuk geliyor.
Tung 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 sahur.
Yakalamasın bizi hadi. Bu taraftan çocuklar. Umarım doğru yoldayızdır. Hı, burada bir kapı var. Hı, tekrar arabanın olduğu yere çıktık. Hadi hadi binin şu arabaya. Merak etmeyin bu tarafa gelemez.
Evet az önce geldiğimiz yer burası. Şimdi geriye dönüyoruz.
Lütfen bu bulduğumuz anahtar işe yarasın. Oradaki odayı açsın.
Açar açar merak etme Kerem komiser.
Tung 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 sahur.
Hayır yine sesleri geliyor. Hızlı ol. Yakalayacak beni, lütfen hızlı ol.
İnin arabadan hadi. Odaya geldik. Oda burası.
Tung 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 sahur.
Arkamdan gelin, kapıyı açıyorum, hemen içeri girin. İşte açıldı. Tamam buraya giremez.
Tung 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 sahur.
Size bir şey diyeyim mi? Vallahi ucuz yırttık. Şunun tipine baksanıza. Dışarıda.
Tung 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 sahur.
Evet buraya gelemiyor. Küçük alanlardan geçemiyor. Sıkıntı yok. Neyse şimdi burada ne yapacağız? Biraz araştıralım.
Tung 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 sahur.
Tamam şu bilgisayarlara bakalım. Bir işe yarıyorlar mı acaba? Kerem yanlış bir şeye tıklama. Saçmalama oğlum, tıklar mıyım? İşte burada bir düğme var. Evet, portal oluştu. Sanırım şehre geri dönüyoruz. Hadi girelim hemen. Tamam geliyorum.
Durun beni de bekleyin. Bizimkiler girdi. İnşallah bu portal şehre geri dönüyordur. Haydi bakalım ben de giriyorum. Şimdi burası şehir değil ki.
Evet, çünkü şehre geri dönmedik. Şimdi de burada bir parkur var. Galiba bu parkurları tek tek tamamlayıp karşıda bulunan portala ulaşmamız gerekiyor.